Emlak değeri yüz otuz iki bin T L olan bir evin büyükşehir sınırlarında olmamak kaydıyla binde bir emlak vergisi ve vergi tutarının yüzde onu kadar kültür payı alınmaktadır. Ödenmesi gereken emlak vergisi ve kültür payı toplam tutarı ne kadardır? Şimdi öncelikle şunu anlamamız gerekiyor. yüz otuz iki bin T L'nin binde biri kadar bir emlak vergisi veriyoruz biz. Ve o verginin yüzde onu kadar da kültür payı alıyorlar. Tamam. O zaman hemen yazıyorum. yüz otuz iki bin T L'nin binde bir diyor değil mi? Binde bir emlak vergisi. Hemen hesaplıyorum. Binde birini nasıl hesaplıyorum? Hemen bine böleceğim. üç sıfırımı buradan attım. üç sıfırımı da buradan attım. Tamam. Nedir? yüz otuz iki. Neymiş? Benim emlak vergim o zaman yüz otuz iki. O zaman bir yüz otuz iki var. Artı bir şey daha koyacağım. Kültür payını koyacağım değil mi? Kültür payı neymiş peki? Vergi tutarının yüzde onu kadar. Burada da yapalım onu isterseniz. yüz otuz ikinin yüzde neymiş? onu kadar. yüzde onu. O zaman bir sıfır buradan gitti. Bir sıfır da oradan gitti. Ne oldu bakın. O zaman bir tane virgül kaydıracağız. Ne olur bu? on üç virgül iki olur. on üç virgül iki. O zaman kültür payımız da neymiş? on üç virgül iki. O zaman on üç virgül ikiyi de buraya yazıyoruz. Şimdi ne kaldı? Sadece toplamak. yüz otuz iki ile on üç virgül ikiyi toplarsanız yüz kırk beş virgül iki olur değil mi? Tamam. yüz kırk beş virgül iki. Hangi şıkta var bu? A seçeneğinde. O zaman cevabımız Adana.